Merhabalar değerli izleyenlerim, kanalıma hoş geldiniz. Ben bugün A yüz bir marketteyim. yirmi beş Haziran ve bir Temmuz tarihleri arasında geçerli olan haftanın yıldızlarını çekip sizlerle paylaşmak istiyorum. Umarım beğeneceğiniz bir video olur. Videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Bakalım neler var indirimde, fiyatlar ne kadarmış hep birlikte görelim. İlk göstereceğim ürün Bioblast markasının şampuanı var. beş yüz milim oluyor. Bunun fiyatı kırk dört lira doksan beş kuruştan on dokuz lira doksan beş kuruşa düşmüş. on T L ve üzeri alışverişlerde geçerli. Fairy markasının hepsi bir arada orijinal bulaşık makine kapsülü var. otuz altılı oluyor. Bunun fiyatı da doksan dört lira yetmiş beş kuruştan kırk dokuz lira doksan beş kuruşa düşmüş. on T L ve üzeri alışverişlerde geçerli. Sleepy markasının hijyenik günlük pedi var. kırklı oluyor. Bunların fiyatları da yirmi dokuz lira doksan kuruştan on dört lira doksan beş kuruşa düşmüş. on T L ve üzeri alışverişlerde geçerli, bilginiz olsun. Ariel markasının toz deterjanı var. dokuz kilogram oluyor. altmış yıkama. Bunların fiyatları da yüz yetmiş dört lira doksan kuruştan yüz on dört lira doksan kuruşa düşmüş. Burada da indirimi devam eden ürünler var. Bu şekilde Yayla markasının yerli Osmancık pirinci var. bir kilogram oluyor. Bunun fiyatı da yirmi bir lira doksan beş kuruş. Tukaş markasının doğal yağlı sele siyah zeytini var. dokuz yüz gram oluyor. Bunun fiyatı da otuz yedi lira otuz kuruş. Marmara Birlik markasının siyah salamura zeytini var. dokuz yüz gram oluyor. Bunun fiyatı da kırk lira on kuruş. Tukaş markasının yeşil çizik zeytini var. dokuz yüz gram oluyor. Cam kavanoz. Bunun fiyatı da kırk dokuz lira doksan beş kuruş. Doğadan markasının form kayısılı çayı var. yirmili oluyor. Bunun fiyatı da on üç lira yirmi beş kuruştan dokuz lira doksan beş kuruşa düşmüş. Bir de aynı ürünün bu şekilde yeşil çayı var. Bunların fiyatları on üç lira yirmi beş kuruştan dokuz lira doksan beş kuruşa düşmüş. Haftanın yıldızlarında bilginiz olsun. Ülker markasının tereyağı var. iki yüz elli gram oluyor. Bunun fiyatı da on iki lira kırk beş kuruştan on lira doksan beş kuruşa düşmüş. Kuşadası markasının tam yağlı beyaz peyniri var. beş yüz gram oluyor. Bunun fiyatı da kırk iki lira doksan kuruştan yirmi sekiz lira doksan beş kuruşa düşmüş. Eker markasının ayranı var. yüz doksan beş milim oluyor. Bunun fiyatı da dört lira yirmi beş kuruştan üç lira doksan beş kuruşa düşmüş. Birşah markasının tam kıvamında yoğurdu var. üç kilogram oluyor. Bunun fiyatı da kırk lira elli kuruştan otuz yedi lira doksan kuruşa düşmüş. Birşah markasının çilekli kefiri var. iki yüz milim oluyor. Bunun fiyatı da beş lira yetmiş beş kuruştan dört lira doksan beş kuruşa düşmüş. Danette markasının çikolatalı pudingi var. üç yüz yetmiş beş gram oluyor. Bunun fiyatı da on yedi lira doksan kuruştan on dört lira doksan kuruşa düşmüş.
Pınar markasının yarım yağlı yoğurdu var. iki kilogram oluyor. Bunun fiyatı da otuz sekiz lira doksan beş kuruştan otuz iki lira doksan beş kuruşa düşmüş. Bozbey markasının tam yağlı olgunlaştırılmış ezine inek peyniri var. altı yüz gram oluyor. Bunun fiyatı da elli yedi lira elli kuruştan kırk altı lira doksan beş kuruşa düşmüş. Bozbey markasının tam yağlı klasik inek peyniri var. altı yüz gram oluyor. Bunun fiyatı da elli yedi lira elli kuruştan kırk altı lira doksan beş kuruşa düşmüş. Kiri markasının sürülebilir labne peyniri var. üç yüz gram oluyor. Bunun fiyatı da otuz beş lira doksan beş kuruştan on yedi lira doksan beş kuruşa düşmüş. Evet, burada da krem peynir var. Avantajlı paket oluyor. dört yüz gram. Bunun fiyatı da kırk beş lira doksan beş kuruştan otuz dokuz lira doksan beş kuruşa düşmüş. Torku markasının sürülebilir labne peyniri var. dört yüz elli gram oluyor. Bunun fiyatı da otuz sekiz lira doksan kuruştan otuz üç lira doksan kuruşa düşmüş. Torku markasının krem pare sürülebilir taze peyniri var. dört yüz elli gram oluyor. Bunun fiyatı da kırk lira yetmiş beş kuruştan otuz dört lira doksan beş kuruşa düşmüş. Torku markasının tam yağlı beyaz peyniri var. bir kilogram oluyor. Bunun fiyatı da doksan dört lira yetmiş beş kuruştan seksen dört lira doksan kuruşa düşmüş. Tarabya markasının tam yağlı kekikli sepet peyniri var. iki yüz elli gram oluyor. Bunun fiyatı da otuz sekiz lira doksan beş kuruştan otuz bir lira doksan beş kuruşa düşmüş. Murat Bey markasının taze kaşar peyniri var. beş yüz gram oluyor. Bunun fiyatı da seksen sekiz lira doksan kuruştan altmış yedi lira doksan kuruşa düşmüş. Miktar markasının tuzsuz tereyağı var. beş yüz gram oluyor. Bunun fiyatı da altmış dört lira doksan beş kuruştan elli altı lira doksan beş kuruşa düşmüş. Kombinet markasının dana kuşbaşı eti var. dört yüz gram oluyor. Bunun fiyatı da kırk dokuz lira elli kuruştan kırk altı lira elli kuruşa düşmüş. Lezita markasının poşetli bütün tavuğu var. Bunun fiyatı da otuz altı lira doksan kuruştan otuz iki lira doksan beş kuruşa düşmüş. Evet, burada da Selpak markasının kağıt havlusu var. Bunlar altılı oluyor. Bunların fiyatları da altmış yedi lira doksan kuruştan otuz üç lira doksan beş kuruşa düşmüş. on T L ve üzeri alışverişlerde geçerli, bilginiz olsun. Royal markasının siyah çayı var. sekiz yüz gram oluyor. Bunun fiyatı da yüz kırk dokuz lira doksan beş kuruştan yüz yirmi dokuz lira doksan beş kuruşa düşmüş. Findux markasının ballı fındık ezmesi var. yüz seksen gram oluyor. Bunun fiyatı da yirmi iki lira doksan beş kuruştan on dokuz lira kırk beş kuruşa düşmüş. Haftanın yıldızlarında bilginiz olsun. Zeo markasının siyah az tuzlu zeytini var. sekiz yüz gram oluyor. Bunun fiyatı da otuz dört lira elli kuruştan yirmi dört lira elli kuruşa düşmüş.
Marmara Birlik markasının kuru sele siyah zeytini var. sekiz yüz gram oluyor. Bunun fiyatı da elli üç lira doksan beş kuruştan otuz üç lira doksan beş kuruşa düşmüş. Kent markasının pasta sosu var. üç yüz gram oluyor. Bunun fiyatı da on dört lira doksan beş kuruştan on bir lira doksan beş kuruşa düşmüş. Burada da Aldın Aldın kampanyasının ürünleri var. Bu şekilde göstermek istiyorum sizlere. Peros markasının sıvı sabunu var. üç bin altı yüz milim oluyor. Bunun fiyatı da otuz dört lira doksan kuruş. Evet, yine burada Marlo markasının tuvalet kağıdı var. İki katlı oluyor. otuz ikili. Bunların fiyatları da altmış dokuz lira doksan kuruş. Familia markasının kağıt havlusu var. on altılı oluyor. Bunun fiyatı da altmış dokuz lira doksan kuruş. Fairy markasının Platinum Plus hepsi bir arada bulaşık makine kapsülü var. Bunlar yetmiş beş lira oluyor. Bunların fiyatları da iki yüz kırk beş T L'den yüz yetmiş dokuz T L'ye düşmüş. Haftanın yıldızlarında bilginiz olsun. Burada da Head and Shoulders markasının şampuanları var. Şöyle göstermek istiyorum sizlere. üç yüz altmış milim oluyor. Bunların fiyatları da kırk dokuz lira doksan beş kuruştan yirmi dört lira doksan beş kuruşa düşmüş. Bir de aynı ürünün bu şekilde erkekler için olanı var. Bunun fiyatı da kırk dokuz lira doksan beş kuruştan yirmi dört lira doksan beş kuruşa düşmüş. Haftanın yıldızlarında bilginiz olsun. Hacı Şakir markasının banyo sabunu var. dört çarpı iki yüz gram oluyor. Bunların fiyatları da otuz dokuz lira doksan beş kuruştan otuz bir lira doksan beş kuruşa düşmüş. Banetti markasının tel şehriyesi var. beş yüz gram oluyor. Bunun fiyatı da beş lira yetmiş beş kuruştan dört lira yetmiş beş kuruşa düşmüş. Banetti markasının kuskus makarnası var. beş yüz gram oluyor. Bunun fiyatı da beş lira yetmiş beş kuruştan dört lira yetmiş beş kuruşa düşmüş. Haftanın yıldızlarında bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, yine bugünkü haftanın yıldızlarının sonuna geldik. Bu indirimli ürünler yirmi beş Haziran ve bir Temmuz tarihleri arasında geçerli olan ürünler. Umarım beğeneceğiniz bir video olmuştur. Videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Herkese çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.